Bu gizli maddeleri rahmetli Cevat Rifat Atilhan kitabının ara yerlerine sokuşturmuştu. Diyor ki bir, bir Siyonisti biz deşifre edebiliriz. Onun ne düşündüğünü, dünya hakimiyetini, zalimliğini, istihbaratı, Mossad'ı, Şimbet'i, Filistin'i nasıl e, aldılar, İngiltere bağlantılarını, Yeni Zelanda'daki İngilizler üzerindeki Wopau dedikleri yağmur ormanlarının altındaki gizli laboratuvarları, orada insan klonlamalarını, orada daha bin dokuz yüz yılların başında hangi ülkeyi nasıl çalışacaklarını, Tevfik Fikret'in bile onlara güzellemeler yazdığını, oğlunu onlara verdiğini, buraların Yeni Zelanda'nın yarın dünyaya bir sıkıntı gelirse yedek ülke olarak hazırlandığını, bir dönem orada büyük bir katliam olmasının, ya Yeni Zelanda ne alaka orada cami basıldı da bu kadar insan katliam edildiğinin mantığını Yeni Zelanda'nın bir üs, bir laboratuvar İngiliz ve pagan Siyonist aklının gizli üssü olduğunu, beş yerde dünyanın gizli gözlediğimiz yerden dünyanın kontrol edilip gözetlendiğini, bütün databasis'lerinin toplanıp tüm dünyadaki gizli birliklerin bir devasa nükleer bir denizaltıda toplandığını ve dünyada bir operasyon, bir sıkıntı, bir deprem, bir şey olursa o son derece donanımlı denizaltı yeri bir saklanan ve çok önemli bir teknolojiyle ve sağlamlıkla yapılan ve parantez araya kafa karıştırmadan şeytanın tahtı denizdedir. Misali niye o denizaltıda tutulduğunu ki bir, birkaç kere bu aklı yeten arkadaşlar birkaç yere beni desteklemişlerdi. O denizaltı birkaç yerde kendini gösterdi. Hakan çok haklısın demişlerdi. Bir canlı yayında.
Bizim, bizim denizlerimizde de değil mi hocam?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü biz bunları ilk dönem parapsişik olarak görüyorduk. Ben burada kendimi saklayamam. Zaten yaşımız geldi. Önce parapsişik Allah alemi açıyor. Görüyorsun, veri alıyorsun. Ondan sonra bir şeyler döktürüyorsun. Ondan sonra oradan bakıyorsun ki açık istihbarat verilerinden seni destekleyecek bilgi kaçakları gelmeye başlıyor. Önce sen gördüğün parapsişik alemden, yani onu tam anlatmayacağım, veriler alıyorsun. Hologramik bedende gidiyorsun, alıyorsun, bir yumurtlama yapıyorsun.
Bir bilgi veriyorsun çaktırmadan, arife tarif gibi. Oradan bakıyorsun ki, hatta bunu bir televizyon programında söylemiştim. Benzer bir şey. Dedim ki ya ben bu Che Guevara'yı çok seviyorum. Şimdi normalde ben muhafazakar bir insanım diyelim. Ama bu adam sosyalist. Ama sosyalizmin hak tarafı ayrı tabii. Ee, ben dedim o adamı nedense seviyorum dedim. Onlar da aynı gibi yani Tanrı tanımaz, komünist veya Tanrı tanımaz sosyalist sınıfına koymuyorum. Kalbim bunu seviyor. Bir canlı yayında söylemiştim. Vardır bir hikmeti dedim, kapattım. Aradan iki gün geçmedi.
Sadece bunu Che Guevara için söylediniz değil mi hocam?
Aynen aynen. Yani benzetme yapıyorum. Aradan iki gün geçmedi, üç gün geçmedi. Che Guevara'nın Selahaddin'in Eyüp'ünün kabrinde fotoğrafını internete düşürdüler. Kim düşürdüyse. Yani siz bir sır ifşa ediyorsunuz zaman zaman, bildiğiniz veya hissettiğiniz, gördüğünüz tam zahiri veri, yani e, yok elinizde ama bir şey gösteriyorlar size. Yani rüzgarı diyelim bir ay evvelden görüyorsunuz fırtınanın geleceğini. Ama hani meteorolojide böyle veri yok. İster istemez diyorsunuz şuralar dikkatli olsun diye. Bir bakıyorsunuz ki
E, Che Guevara'nın fotoğrafı neden? Hikmeti neymiş onun peki? Kaynağı neymiş hocam?
yani e, bu yıllarca saklanan bir şey Selahaddin Eyyubi şeyin e, Che Guevara'nın Selahaddin Eyyubi'nin kabrine giderek İslam'a, İslam büyüklerine ne kadar hürmete başladığını, diyalog kurduğunu, incelediğini, belki de bilemiyorsunuz ölümüne yakın gizli gizli İslam'ı seçtiğini ima ediyorlar. Yani aslında orada İslami bir sosyalizme yakınlık kurduklarını, bunların bir dini mevzularda bazı eksikleri olduğunu, yani nikahtı, şuydu olabilir ve bunları yavaş yavaş terbiye edip tam yerine koyacakları zaman bunu duyurmuyorlar. İstedikleri şey anarşist bir Che Guevara. Ama İslam sosyalizmine yaklaşmış bir Che Guevara rolü insanlara geçeceği için biz de İslam'a ayrılalım. Aslında Che Guevara İslam'daki sosyalizmi mi düşünüyordu da kademe kademe oraya doğru geliyordu. Orada duruyor. Çünkü bir bakıyorsunuz ki hiç bilinmeyen o kadar fotoğraf yok. Siz bu televizyonda bunu söylüyorsunuz. İçinizden gelerek üç gün, üç gün sonra bir bakıyorsunuz ki sosyal adreslerin büyük bir yerde birileri, isim birileri Selahaddin Eyyubi'nin kabrinde hiç kimse o zamana kadar bilmiyor bunu. Resmini deşifre ediyor. Şimdi denizaltıyla da öyle diyelim. Diyorsunuz ki dünyanın sırları, databasing'i, bütün gizli bilgileri bir havuzda toplanıyor. Yani karada bir operasyon yapılabilir, uyduda belki o güven henüz o aşamaya gitmediler. Yani o databasing bir uyduda olsun göklerde. Yeryüzünde hani başına bir şey gelebilir.
Ama benim gördüğüm o zamanlar denizaltıydı. Bunu ister istemez söyledim. Dedim ki dünyayı yöneten küresel şeytani akıl yeryüzünde çok donanımlı bir maddeden yapılan, yani güçlü büyük bir denizaltıda tutuluyor. Ve dünyadaki bütün akış, serverlar o serverları emiyor. Ahtapotun kolları gibi hepsi bir yerde birleşiyor ve oraya akıyor. Ve hücre hücre o denizaltının içinde odalar var. Ve diğer oda diğer odalara katiyen görüşmüyor. Ve birbirlerini bilmiyorlar. O derece donanımlı.
Bu istihbarat havuzu, bu e, data havuzu, bu veri havuzu, e, muhtemelen ortaya konulacak planların B, C, D seçenekleri de vardır orada.
Tabii.
Hangi güçlerin elinde, bu küresel güçler dediğimiz güçlerin elinde, herhalde iyi niyetlerin elinde değildir diye düşünüyorum hocam.
Değil, değil, değil.
Ne dersiniz?
En, en tehlikelilerini. Aslında bir, bir kademe daha yükselteyim. Yani bu beni bağlar.
Buyurun.
Değerli dinleyicilerimiz, okuyucularımız buna haklı olarak inanmak istemez. Benim gördüğüm, e, çünkü o zamanlarda bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ne? Benim gördüğüm Deccal da oradaydı. Benim gördüğüm Deccal da oradaydı. Bir masanın, yuvarlak masanın etrafındaydı. Hatta e, oraya hologram bedende insan girdiği zaman e, hemen e, enerji akışı, nöron, nöronlarınıza gelen enerji akışından hemen anlarsınız. Beyniniz felç olmaya başlar ve o nöronlar, affedersiniz, don lastiği gibi büzüşmeye başlar. Şeytani bir insan ortamınıza geldiğinizde de, siz temiz bir insansanız, e, şeytani bir insan or, ortamınıza geldiğinizde de zihniniz dağ, dağılıyorsa, kalbiniz dağılıyorsa, e, tansiyonunuz düşmeye başlıyorsa, gözünüz kararmaya başlıyorsa, zihninizi toplayamıyorsanız anlayın ki çok güçlü bir ifrittir o, insan ifrittir o yani. Tabii. Hemen aklınızı, kalbinize korku verir ve aklınızı da düğümlemeye çalışır.
Hmm, evet.
Nöronlarınız titremeye başlar böyle. Kötü bir frekansta zaten nöronlarınız böyle. O yüzden zaten bazı müzik türlerinde veya bazı alış merkezlerinde yüksek volümlü müzik verirler veya saçma sapan müzik şuradan bir yönde çıkayım derler. Düşünemeyin, harcayın diye. Aklınız düşünemesin, sağlıklı düşünemeyin. Basın parayı, alın ve çıkın. Bunu biliyorlar. Bu herzi, bu dalga neyse bu kişi böyle olduğu için e, hemen aklınıza geliyor. Bu varlık bu. Buradaki var insan formatında. Böyle. Zaten size bir gösteri yapıyor. Normalde insan ayaklarının üstüne doğru insan formatında ama iki bacağını kalçalarına doğru çektiği zaman dizlerinin üstüne hala havada duruyorsa düşününüz ki ayaklarınız yerde. Fakat bir sağ dizinizi bir sol dizinizi aynı anda çektiniz kalçalarınıza doğru, dizleriniz havada ve siz ayakta duruyorsunuz. Yüzünüzü göstermiyorsunuz. Benim Benim. Size şu mesajı veriyor. Evet benim. Ama beyniniz, beyniniz o tehlikeden dolayı kendini kurtarmak istediğinde Ayetel Kürsi okumaya kaçarsınız, besmele çekmeye kaçarsınız, e, felaklı, naslı, kendinize göre şifreli, e, Cenab-ı Allah'ın melekutunu çağırdığınız zikirler vardır.
Uykuda
Çünkü onların Cenab-ı Allah'ın melekleri gelir sizde. Yani seviliyorsanız. On, onları söyleyecek ne dil ne de düşünce sisteminizde, beyninizde bu düşünerek bile kuramadığınız an ya felç edilirsiniz orada ya e, kalp krizinden gidersiniz. Bazı insanların yatakta ölmesi, bilmem ne ölmesi, yolda kalp ölmesi majisyenlerin diyorum. Majisyenlerin bu sebepledir. Çok tehlikeli alanlara girmeyecekler. Geri dönemeyebilirler. Majisyenlerin diyorum. Ama Cenab-ı Allah tarafından korunduğunuz için birkaç kere ben bunu yaşadığım için oradan hemen çıkarılıyorsunuz. Bir koruma geliş. Peki bunu niye yaşadım diyorsunuz? Bunu niye yaşadınız? Şundan dolayı yaşadınız. Şahitlik yap ve insanları uyar. Şahitlik yap. Yani tamam okuyoruz, nakledilen bilgili var, sıra dışı bilgiler veriyor da iyi de sen şahit, şuhut olmadığın bilgiyi ne kadar inanarak aktaracaksın? Değil mi? Yaşayacaksın ki, deneyimleyeceksin ki. O yüzden ben her zaman şunu söylerim. Okuduklarımızın ötesinde Allah'a şükürler olsun deneyimlerimiz oldu. Cenab-ı Mevla size gösteriyor. Eğer rehber bir kişiliğiniz varsa inşallah zeval vermezseniz, insanlığı uyarma diye bir vazifeniz varsa inşallah zeval vermezseniz Cenab-ı Allah sizi şahitlik makamında, şuhutluk makamında sizi bazı operasyonlara götürür, getirir ve orada şahit tutar neler olduğuna dair. Yıllar evvel mesela demiştik. Bunlarla bağlantılıydı. Bak yıllar daha çok genç yaşlarda bu işlere girdiğimde sıra dışı akışlar var. Ee, bir İsrail'de bir yere getiriliyorsunuz. Sadece e, alanı görüyorsunuz ama nereye girdiğiniz mekan görünmüyor. Her ülkenin çelik dolapları var. Her ülke için. Avusturya, bütün ülkelere çelik dolap yaptırılır mı ya? Ne var burada diyorsunuz. Türkiye'nin dolabını açıyorlar. O ülkenin en çok ne yediğini gö- gö- görüyorsunuz orada. Ama sizi görmüyorlar. Orada açmışlar. Bir planlama yapmışlar. Orada ki olay şu, Türkiye'ye dolabı açıldığında çok büyük bir dolap değil. Yani en çok bunlar ne yiyorlar? Belki ne giyiyorlar da vardır, onu bilemem. Kuru fasulyeyi çıkardıklarını gördük, görüyorsunuz. Çok gençsiniz. Bunlara işte, şimdi bugün hani çikolatalara, içeceklere, meşrubatlara işlemenin önü budur. Bunlar artık meşrubat, süt, kola, bunlar ortak ortak bir şirkette toplandı artık. Zeytinyağı ortak bir, bir, bir kişi bunların işletim sistemini yazarken bunların gizli yazımlarını gördü. Bunların hepsi sıvılara bir şey katıyorlar. Çocuk bizim
Ne çok tüketiyorlarsa oradan zehirlemeye başlıyor.
aynen öyle.
Bir değil mi?
Yani aynen amigdala bölgesini mi felç edecekler? O gıdanın içine süt de, meşrubat da, zeytinyağı da onu koyuyorlar. Korku mu verecekler? Veya halüsinasyon mu gösterecekler? Yani heyuleler mi gösterecekler? O zeytinyağı sıvının, sütün içine onu zerk ediyorlar. Eskiden büyü de yapıyorlardı. Şimdi artık o büyülü su yerine kimyasalları da katıyorlar. Şimdi ben şimdi çay içtiğimi düşünüyorum. Bir çay e, firması var. Hem de milli. İsmi de milli. İsim vermeyeceğim. Bilen arkadaşlar var. İçeriye sızmış. En çok Hakan abi dedi kimyasal ona katılıyor dedi. Sanrılar, korkular ve nedir o? E, uyku bozuklukları yapıyor dedi. Çünkü adam kendini psikolojik bozuk gördüğü zaman psikiyatrdan, psikologdan gidecek, şizofren tanısı koyacak veya gece uyuyamıyor, kabuslar koyacak, iş verimi düşünecek. E istedikleri o değil mi? Sağlıklı, ruhsal hastalıkları bozuk bir toplum, dengesiz bir toplum. Sürekli e, nedir o? Karabasan, albastı, bilmem ne korkan bir toplum. İstedikleri öyle. Peki şurada iki sene evveline, son yılları bilmiyorum. İki sene evveline kadar en çok, en çok, en çok malülen emeklilik hangi tıp dalında yaşanıyor? Malülen emeklilik en çok hangi tıp dalında yaşanıyor? Psikiyatrist sorunlar. Psikolojik ve psikiyatristik sorunlarından malülen emeklilik en çok zirvede. Kolay kolay da ve Hollanda'da da bazısı uyuşturucuya bağlı, bazısı işte bu korku, sanrı, endişe, kaygı, panik atak bilmem ne. Sadece insanların dinden, imandan, izandan uzaklaştıkları değil. Çünkü bunlar olmazsa savunma sisteminiz olmaz zaten. Gece korktunuz, kabus gördünüz, bir şey, bir zikir çekersiniz, iki rekat hacet kalsa Allah'a sığınırsınız. E bu yok. Anladık. Peki bunları ne tetikliyor? Şimdi geleyim kopmadan. Baktım ki orada kuru fasulye. E ne var bunda diyeceksiniz. Kuru fasulye Türkler çok yer. Meğer bunları kuru fasulyeyi bir dönem alıyorlar, topluyorlar. Bunları evet ilaçlı sularda yıkıyorlar bunları.
Tohumları.
Sonra paketliyorlar ucuz marketlere. Bu paketlenmiş, ilaçlanmış kuru fasulyeleri veriyorsunuz. Siz de tencerenize attığınız zaman ne güzel kuru fasulye yiyorsunuz. Bu aralarda indirime girmiş. Kampanya da var ama ilaçlı kuru fasulyeler. Bu ilaçlı kuru fasulyeler neyi düşünüyor? Sanrılar, korkular, panik ataklar, ondan sonra nedir o ee, gibi pek çok işlem yapılmış. Bunları almış, yıkamış, kurutmuş, paketlenmiş. Şimdi o yirmi sene evvel gördüğümdü. Şimdi bir bakıyorsunuz ki gizli bir yerde kardeşler göndermişti. Devletin tepesine de göndermişti uyarmak için. İşin enteresanı o zeytinyağı firması A plus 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 yaz, bakan, başbakan, cumhurbaşkanı, müsteşarların hepsine hediye adı altında bu zeytinyağı kolilerini gönderiyordu.
Ya. Aa, aa.
Devleti yönetenlerin hepsini ne güzel, en güzel zeytinyağlar, en kaliteli zeytinyağlar.
Organik, doğal filan bu herhalde P R'la.
Peki siz bunu yedi mi? Siz bunu içti mi? Ne kafası yaşıyorsunuz? O yüzden bu adamların devleti yönetenler dahil olmak üzere bir git bir gel, bir met bir cezret kafalar yaşadığını görüyorsunuz. O yüzden devletin e, anlaşmalar yaparken eskiden de oluyordu bu. Size ne yedirip içiriyorlar da ondan sonra sen geliyorsun diyorsun ki adalar bu kadar yakın mıydı? İzmir'e geldiğinde soruyor adam, adalar bu kadar yakın mıydı? Ne, ne kafalar, yani sizin kafalarınızın
Bu cümleler nasıl kuruldu? Boşa kurulmadı diyorsunuz. Tarihe düş, not düşürmüş cümleler.
tabii ki öyle boşa konulmadı. Diz dize temaslar, otelde yakın çekim oturmalar, hipnoz etmeler, üstündeki varlığı yani şeytanı trans edip adamın aklına kartla elektrik akımı gibi geçirmek, o el temasları, o diz dize temaslar, o göz temaslarını boş yere yapmıyor. Üzerindeki akımı, menfa, kötü enerjiyi spiritüel olarak karşı tarafa geçiriyor. E şimdi bunun yiyecek kısmı var. Bunun giyecek kısmı var. Hani niye eskiden Anadolu'da korkardık? Domuz büyüsü mü yaptılar? Ayakkabına mı sürdü? Elbise mi sürdü? Niye? Size kötü bir şey sıktıkları zaman oraya ne gelir? Sinek gelir. Değil mi? Ben niye gül yağı kullanıyorum diyelim? Temiz varlıkları sever çeker. Ama sana şimdi bilmiyorsun. Gelmiş evine. Dostun, arkadaşın, kardeşin, şun oralara buralara domuz yağı sürüyor. E domuz necis varlıkları çeker. Kokusundan hoşlanırlar. E bir de yiyecek diyelim. Yiyeceklere de bazı kimyasallar kendi elimizde para verip alıyoruz. E pek çok e, iç, içecekte çıkmadı mı bu? Boğa spermi, bilmem ne. Ulan zaten hayvan, nefsi hayvanını dizginleyemiyorsun. Yani zaten nefsi hayvanını dizginleyemiyorsun ama sen bu içeceklerle bir de nefsi hayvanını coşturuyorsun. Değil mi?
Kimyasal yani bu parfümlerde filan da varsa herkes öyle buram buram e, şey domuz yağı kokuyor demek ki.
Aynen öyle. Yani
Yani direkt burundan algılanmasa da belki de o onu dağıtıyor, salgılıyor yani.
bilinçaltından tabii ki o. Tabii. Ya da, ya da, ya da bunu şehvetle vermeye çalışıyor.
Etmek istemiyoruz yani.
Tabii yani kadınsa şehvet vermeye çalışıyor. Erkekse şehveti çekmeye çalışıyor. Zaten reklamlarına baktığınız zaman orada dağılmayayım. Reklamlarına baktığınız zaman bu koku mu başka bir şey mi? Zaten ee, kıyamet kuşağı olduğumuz için biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Bakın Beyza Hanım, hiç Eyvallah yok. Ben Cenab-ı Allah'a hesap vereceğim. Diyor ya, kınayıcının kınasından korkma. Sizi milyonlar izleyecek diye ben hakikati susmam. Bugün konuştuğum, otuz sene evvel konuştuğum, herkes tridini çıkarıp su ekleyip yeni yeni konuşmaya başlıyor.
Ne yazdığınız.
Veya üstüne üstüne sapsaman, şap şeker karıştırıp ben de yeni bir şeyler ekleyeyim deyip grileştirmeye başlıyor. Yani sizin hak verdiğiniz mevzuyu o bir takım trit sular ekleyerek böyle şap şeker, hızır hınzır hınzır karıştırıp anlatmaya çalışıyorlar. Ben Allah'a hesap vereceğim. Cenab-ı Allah ne diyor? Ben bir dünyayı anında ram ederim, secdeye getiririm. Fakat siz orada neliksiniz diye deniyor. O yüzden Nasrettin Hoca'nın hani şikayetler vardır da sonra Timur'a giderken arkasını döndüğünde kimse kalmaz ya. Hiç umurunuzda olmasın. Allah bir tane yeryüzünde aslanı bırakır. O aslanla da yeryüzüne çeki düzen verir veya bütün dünyanın ümüğünü sıkar. Biz ebedi bir sonsuzluğa inanıyoruz. Bu, burada bir kişi de kalsak tek kişi ve edebiyle ama hakikaten sokmak zorundayız. Şimdi bu adamlar da yıllarca şu kitaptaki bilgiler için ne demişlerdi biliyor musunuz? Cevat Atilla'nın rahmetli bile kitabın arasına koyduğunda demiş ki daha fazlasını yazmaya veya deşifre etmeye midem kabul etmiyor.
Hı.
Bir de şöyle tehditleri var. Diyorlar ki bu gizli doktrinlerimizi kendi içimizdeki bu gizli sözleşmeleri, Talmud yasalarını, hukuku, bu gizli hukuku normal Musevi'yi anlatamayız. Zaten normal Musevi kardeşimi ayrı tutuyorum. Onlar İsrail'de de Türkiye'de büyük bir mücahade veriyorlar. Bunların içerisinde e, Kitab-ı Mübin'e yakın Hristiyanlar da dahil olmak üzere Beyza. Onlar ayrı. Onlar bizimle mücadele ediyorlar. Bizim gibi mücadele ediyorlar. İsrail içeriden onlar bitirecekler. Ama geleyim. Şimdi bunlar, bu şeytanlar diyor ki bunları deşifre edeni biz insan pisliğinde kaynamış kazanda haşlayarak öldüreceğiz. Bir de tehdit etmişler. Biz diyor bu gizli doktrinler var. Bunları biri ele geçirirse ve bir de üstüne üstlük deşifre ederse bizim ne mal olduğumuzu, neyi planladığımızı, insanlara insan gibi görünürken, kravatlı beyefendiler gibi görünürken o mason localarındaki beyaz karolarla siyah karoların gizli manası nedir?
Hayır.
Beyaz, şeffaf, entelektüel, hüsnü cemal, güzellik, hüsnü kelam, güzel kelam, hüsnü kıyafetinden sonra örnek, rol model, ne nezih insan görüneceksiniz. Beyaz karo, gece de bütün pisliğinizi siyah karo gibi yapıp tatmin olup sabah tekrar beyaza geçeceksiniz. Bu ikiyüzlülük, bu münafığın doktrinleridir bunlar. Gayri Yahudi der, beyinsizdir. Gider beğendiği bir kadını allem eder, kallem eder ya da bir şey, erkek olabilir, ifade eder, maddi manevi. Biz diyor güzellik yarışmaları düzenleriz. Kendi eliyle kızı alır, güzellik yarışmasında birinci, ikinci, üçüncü yapar ve arada da gelir seni birinci, ikinci, üçüncü yaptığımızda senin gibi çok güzel var burada. Şu dizilerde oynayacaksın. Yarın bir gün şuraya gönderdiğimizde e, bazı iş adamlarına falan yemek yiyeceksin, gönlünü yapacaksın veya şu şarkıların hit olduğunda şu kişilerle özel muamele istiyoruz. Gizli senetler imzalatılıp bunların Türkiye'de Taksim'in en büyük otellerinin üst kesiminde bu ritüellerin nasıl yapıldığını, o minik kuşların bilmem nelerin vokalistlerini zamanında nasıl birinci lige çıkarttırmadan evvel bu piyasanın baronlarına erkek kız nasıl peşkeş çektiklerinin hepsinin emniyet istihbaratta kayıtları da vardır. Ha, ya oradan tabii oralardan bu piyasayı yöneten baronların sen işte manken olacaksın, güzellik yeri hepsini kastetmiyorum bakın.
Ha, kayıt.
Yalnızca bazılarına senin gibi on tane var kızım. Eğer dizilerde oynadığın gibi şu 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 kişilere gönderildiğinde çok üst düzey arabalar, makamlar, takılar, şunlar, bunlar, fakat senden şu görev istenecek. Lüksüne bak, işine bak. Bu dizi oyuncusu da öyle oldu, manken için de oldu. Şarkıları hiç satan. Ben bu istihbarat bilgilerini mecliste gizli görüşmelerde petrol mevzusunda görüştüğüm kişilerle de nedir o? Özel bir yerde İsrailli bir Kohen'le, kendisi zaman Türkiye'de kendini profesör diye tanıtmış ve muhafazakar bir gazetede yıllarca köşe yazmış adamın ağzından direkt duydum. O zaman söylediği bir şey vardı. Arabesk bizim Yahudi ilahilerimizdir. Ki o zamanlar yazdım, infial oldu, insanlar anlaşıldı. Yahudi ilahilerimizdir. Yahudi ilahilerine Türkçe sözler yazdırıp siz yıllarca Yahudi ilahileri okudunuz. Ve
Neden Yahudi ilahisi okutuldu hocam?
çünkü melankolik, kendine jilet atan, hayata isyan eden, e, nedir o? Bir uyuşturucu, bir kendinden bezmiş, e, isyan duyguları kabarmış bir nesil çıkaralım diye ortaya. O zaman şarkıları dinleyin. Hep Allah'a isyan, bir sana taptım, bir şeyi taptım. Yani beşeri aşkı tanrısallaştıran, ulaşamadığında onun için kendini paralayan, atan, jilet çeken, e, katil olan, içkinin, uyuşturucunun dibine bulan bir seri yakaladılar. Ve onların çoğu dedi, kendisi dedi Yahudi ilahisiydi, isim verdi. Biz bunlara tek tek ödül verdik. Çünkü bize hizmet ettiklerinden dolayı dedi. Bunların çoğu okumamış, bilmem ne olabilir mi ya? Bizim indiğimizde doktora almış insanlardır kadın erkeği dedi. Kendisi direkt ismi de malum, yanımda bir milletvekili de vardı. Ee, tabii C H P'den AK Parti'ye geçmiş.
Kitaplarda geçiyor mu? Merak ettim şimdi.
Yani C H P'den AK Parti'ye geçmiş ve şu anda Kenya'da bir iş adamı. Şu anda Kenya'da işlerini yapan, bir Afrika'da iş yapan bir milletvekili yanımda şahit. Hatta gitmeden evvel dedi ki bu adamla akşam subliminal bilinç altı insanlar nasıl işleniyor konusunu görüşeceğiz. Bilgisayarda görüşeceğimiz kimse bu dedi Hakan. Kafasından tanırım dedi. Ben kapalı çarşıda çok Yahudilerle çalıştım. Bu kafa yapısı dedi Yahudidir dedi. Akşam oturduk sohbet ediyoruz. Ben dedi baba tarafından Yahudiyim deyince milletvekili bana işaret etti. Ama biliyorsunuz ki anne tarafından değilim dedi. Yani biraz çakma Yahudi gibi orayı kıvırdı. Ondan sonra Türkiye'de ses izi, ses izi, kimi nasıl dinlediklerini, ses izini kayıtlara aldıktan sonra Türkiye'nin neresinden, dünyanın neresinden konuşursa konuşsun, isterse ankesörlü telefondan herkesi takibe alabildiklerini söyledi. Ve o zamanlar Kurtlar Vadisi'nde tabii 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 doksan beş, doksan şey pardon, doksan şey pardon iki bin üç, iki bin üçlü yıllarda oluyor.
Bu doksanlı yıllarda oluyor değil mi hocam? iki bin.
O zamanlarda herkes cep telefonundan konuşamadığını ankesörlü telefonla konuşurdu. Ya hani numara tespiti.
Hayır.
Aslında o ankesörlü telefonlardan ses iziniz kaydettiğini hepsi konuşurdu. Ha bu P K K'ya karşı da kullanıldı. Yani faydalı kısmı da kullanıldı bunun ama faydalı kısmını verdiğin kadar yani senin askerin, paşan, istihbaratçın önemli kişilerini ne kadar gayri bilgi alırken ne kadar dinlediniz?